Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulardan sana en yakın olan şıkkı seç ve ardında beliren puanları topla. Topladığın puanlarla testinin sonucunu öğreneceksin. Teste başlamadan önce yanına puanlarını yazabileceğin bir kağıt kalem almayı unutma. İyi seyirler. Senin olumsuz özelliğin hangisi? Olumlu özelliğin hangisi? Sorunun olduğu zaman ne yaparsın? Hayatımdan asla çıkarmam dediğin şey nedir? Hangisi senin için daha ön plandadır? Dizinin bütün bölümlerini izledin mi? Şu an hangi sözü duysan hoşuna giderdi? Sevdiğin birini 20 yıl bekler miydin? Hangi hayvanı beslemek isterdin? Sevdiğin tarafından aldatılırsan ne yaparsın?
Puanlarını topladıysan şimdi sonuçlara geçebiliriz. Videomuz sona erdi. Sonuçlarını bizimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.